Tarık Bin Ziyad kimdir? Tarık Bin Ziyad sekizinci yüzyılda yaşamış ve İslam'ın yayılmasında önemli bir rol oynamış askeri bir liderdir. En kısa böyle tarif edebiliriz. Berberi kökenli olduğu genelde düşünülür ve iddia edilir. Dönemin Emevi halifesi Mervan'dır ve o İber Yarımadası'na bir sefer yapılmasını emrediyor ve bu seferde görevlendiriliyor kendisi. yedi yüz on bir yılında ordusunun Fas'tan İber Yarımadası'na geçtiğini ve kısa bir sürede çok önemli bir yer olan ve stratejik öneme sahip bugünkü adıyla Cebeli Tarık Boğazı dediğimiz boğazı ele geçirdiğini görüyoruz. Daha sonra İspanya'nın güney kıyılarına doğru ilerliyor Tarık Bin Ziyad ve o dönemin bölgesinin hakimi olan Vizigot Krallığı'nı fethediyor. En önemli başarılarından bir tanesi bu fetih sırasında yedi yüz on bir yılında gerçekleşmiş olan Guadalete Muharebesi olarak tarihe geçmiş olan muharebedir. Bu muharebede kazanmış olduğu zaferdir daha doğrusu. O dönemin Vizigot kralı olan Rodrigo'nun liderliğindeki birlikleri yeniyor Tarık Bin Ziyad.